Hain hain dolaşırken tarlanın bir günü Sen Nehri kıyısında yürüyordum. Yaşamım film şeridi gibi gönlümün önünde, gönül gözüm açık. Bu kadar olup bitene, kadere, kasvete, değerlisine rağmen Tanrı yarattı demeden kahpece, kalleşçe. Naif çocukluğumu hiç kaybetmemiştim. Kızımla boğuşmalarımda özgürce, o yüzümü, ay ışığını kondurur, ben mehtabı toplardım. Sen Nehri ışıl ışıl sularıyla yıkanıyordu. Paris'i, vefasızları, ihaneti. Sonra güven ışığı oluyordu. Şarap şişemle ben bir bankta bulunduk, bulurduk birbirimizi. Gamlı türküler söylüyor, hicran oluyorduk Hicaz'la. Tam o sırada Sen Nehri birden kapkara oldu. Sonra gözlerim kamaştı. Bir pencere kamaştı, bir pencere açıldı. Bir ışık balığı bana bakıyor. Sen